Gibi ya vallahi şaka gibi.
Hadi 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 hadi. Drop'a baskın.
Abi
Dur. Geliyorum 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 geliyorum.
abi şey
Ya alın beni alın.
Yaram şeker kafamı.
Alın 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 geldi.
ne?
Hayır.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm gördüm.
Hayır.
Sıkma sıkma sıkma.
Aha. Araç var mı araç? Aracı.
White aşağıda var var.
O aracı onu alıp geliyorum.
Gel lan burada var.
Bol sat, bol sat.
O da var mı? Tamam geliyorum.
Buradan burası daha yakın.
Ee.
Bol sat
O
Kim oğlum? Zor.
Zor. Oo aşiret aracı.
bol sat.
Şimdi ben videoyla uğraş- uğraşıyordum. Şimdi orospu çocukları ben sizi ne yapacağım yani şimdi ne yap?
Groza var drop'ta.
Bu ne şey daha var.
Daha M dört bile bulamadım ha.
Ağla.
Dere,
Burada.
Orospu çocuğu neredesin? Burada M dört var var. Burada M dört var. Hiç kimse bakmamış abi.
M dört.
M dört M dört.
Hadi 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 hadi.
T T K.
Çocuk yine dolu mudur lan acaba? Neyse bakalım.
Watch out!
Ha lan bu ne?
Adam adam adam.
Hı? Oynuyor.
Nerede lan?
Orospu çocuğu.
Bak lan bak. Bak bak bak.
Ananı sikeyim senin ben yine.
Bak kendi kendine ateş ediyor ha bak. Kafayı yedi amına koyayım bilgisayar.
Dört bir neymiş? Ama yatar bu kadın şuna bakayım.
Ya orospu çocuğu benden ne istiyorsun?
Dur.
Böyle mi yapıyor? Havaya mı atıyorlar? Öyle yapmıyorum. Ben yere atıp havaya bakıyorum. Öyle
Lazım değil.
Al, al, at şimdi al.
Ama guşanaga manago herkese
Of, Andan sikeyim. Bir de bütün bebekleri yapmamışlar. Fazla para için.
Ama guşanaga menaga haydi mor.
Ananı uçuyorum uçuyorum.
<laughs> Kürtçe müzik söylüyorum sen ya. Ama guşanago hadi.
Şunu yapabiliyor muyum? Ha yapıyorum. Ananı canıma bak.
Bu maçtan sonra masala, yan masalara geçin beyler. Yani bu maçtan sonra.
Aa fişek fişek atmışlar.
Ama kapıyor.
Başla başla başla
Fişek fişek fişek
iki
bas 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 bas
fişek.
yüz otuz beş.
bas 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 bas.
iki yüz otuz beş.
Yakalarsam blok blok blok. De valla.
Oğlum bak kulübeye çantayla iki seviye çanta şeyini
Yakalarsam blok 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 mu?
Bu maçtan sonra beyler yan taraflara geçin.
Bir tane kit bakayım abi.
zaten çok saçma yapmış.
Blok blok blok.
Niye almadı bir şey
Kasıyor kasıyor kasıyor. Öldü amına.
Ay beyler benzin bitiyor.
Beyler.
Siz buna devam edin.
Aracın önüne atacağım ben. Aracın önüne atacağım.
Abi sal onu bana. Abi sal.
Bütün ben
Aynen aynen. Önüne bir önüne bir.
Sal şunu bana. Zaten öcülü gibi araba sürüyorsun.
Abi bir dursanız. Araca bineceğim bir dursanız. Allah'ım yarabbim ya.
Abi
Bir dur bir dur.
Allah Allah.
buradan birisi daha var.
Durmadan yapsın ama.
Yani olsun. Hatırlıyor Baran abi o gün. Baran abi o gün ağacın kenarına yapıştırmış.
Aa, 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 aa.
Böyle adam var vallahi burada. Ananı sikeyim.
Hatırlıyor
Oğlum küfür etme ya. Oğlum ya abi küfür.
Aa! Ananı
Oğlum ne oluyor ya?
araç kaydı ya.
Abi hatırlıyor Baran abi o gün şey yapmış.
Baran. Akın geliyoruz Akın.
Abi siz gidin ben geleceğim, siz gidin siz gidin.
Diyorlar abi. Abi.
Baran Akın, Baran Akın.
Tamam araç
Çok da. Sen şeyde dur.
Aynen aynen doğru. Baran Akın, Baran Akın, Akın Baran Akın.
Belli etmesin. Oraya açı alacağım.
Ama abi Ahmet abi sen mi dursan bak senin canın yok abi ölürsen direkt seni kaldıramayız.
Info, info alırız.
Aynen.
Info alırız. iki bin dört.
Sen mi dursan abi? Senin canın yok ya.
Çocuk iki bin dörtlü. Çocuk iki bin dörtlü.
Aa araç geldi bana.
Düşman görüldü.
Bir araç geldi. Bir araç geldi.
Eyvallah. Ha gördüm.
Info, info.
İnşallah.
Ananı sikeyim. Efsane bir çatışma var şu an.
Info, info. Info.
Düşman görüldü.
Üç oyuncu kim çeviriyor lan?
Düşman görüldü.
Hatırlıyor musun? Baran abi Boğaz'da şey ağaca yapıştırmış.
Baran nereye gidiyor?
Bir.
Ölmüştü. Şak diye yapıştırmış.
Oraya bak abi.
Ay. Burada burada burada. Helal helal. Arka var arka var.
Ona baygınlığı var.
Abi. Helal. Tamam tamam.
Ondan Watch out.
Orospu çocuğu bir ve üç atıyordu.
Şimdi fırsatımız olsaydı oradaydı.
Allah çarpsın bir ve üç atıyordu.
Galiba.
Şşş.
Benim var ya canım mini.
İnşallah ananı sikeyim.
Bitti mi burası?
Yok yok daha var daha var. Baygınlar var baygınlar beyler.
Hadi
Beyler nerede info alsanıza.
Ben burada var ya iki üç tane baygın gördüm bak.
Ya.
ne oldu bana?
Abi mi burada adam var mı?
Ben iki bin şey iki bin yirmi iki
Adam var mı burada? Beyler adam var mı burada?
iki bin yirmi üçler falan Ahmet abinin yanına varamıyorum.
Ben vallahi iki üç tane baygın gördüm. Ama ölmüşlerdi büyük ihtimalle. Takımlarını bitirdik ya.
Tamam.
Kasıyor.
He.
Gelip altın
Ya
Üşeniyor
Ya sizin
amına.
musun?
kafanızı sikeyim, ben de etrafa bakıyorum ya.
Neyse devam. Ee,
Yarrak. Erdoğan yok yanlış yaptı. Mesela Erdoğan yerli göz uçar mı?
Hiç P U B G oynamıyorum zaten.
Oo.
P U B G de yok ya.
Erdoğan'ı sikeyim. Tahmini. Ananı sik. Orospu çocuğu ne biçim sıkıyor? Ananı. Ha!
adam mı var?
Bin bin bin.
Eee. Can basacağım, can basacağım.
White sen orada dur, ben seni şimdi alacağım. White bekle, arabayı patlatıyorlar. White dur orada.
Ananın amını.
White hazırlan. Kitini bastın mı? White kitini bastın mı?
Evde şu, şu evde, şu evde, şu evde.
Watch out!
White bir, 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 bir.
Ay headshot, headshot. Ananı s- İki headshot. Orospu çocuğu ölsene.
O hesap nasıl biraz ama.
<laughs>
Aa,
Amına koydum böyle şanslı sikiyim.
Ay White sıkıştı.
Bir daha işaret atsana.
White araba gitmiyor.
Evlerde evlerde evlerde.
Watch out!
Şurada, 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 şurada.
Marked a location.
Ha şu evde.
Marked a location.
Şu önümdekiler.
Helal.
G üç. Tamam.
Ay.
A V M deniyordum lan. Yok yok kaç kilo aldım lan ben?
Hangi orospu çocuğu anasını avradını teyzesini sikeyim birisi ölmedi.
Bir, ben bir kill aldım.
<laughs>
Çok basit lan ama çok basit ama.
Beyler size olayı şaka gibi yani gelecek size. Bir kilim var.
<laughs>
<laughs> Bir kilim var, şaka gibi.
Abi geçen maç ben sıfır leşte bitirdim haberin olsun.
A V M var, A V M var. A V M var.
Oyun bitti amına koyayım.
Düşman görüldü.
Ya kimin sesi lan bu?
Neyse gidelim.
I need a scope.
Ben son kez kaydı durdurup başladım ya.
Düşman gördü.
Boşa kaydalım masa değil.
<laughs> Ya biliyorum, belki bir V S dört attım, onu da bekletirim ki valla.
Düşman görüldü. Hey.
<laughs>
Baran abinin iletişim arabası. Bak yanımıza bak, hangi araba bu?
Beyler.